Hayır zannettiğiniz şer, şer zannettiğiniz hayır olur. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Ama iş başı öyle. Kütübe aleykümül kital, size savaş farz kılındı. Yeri geldiği zaman gereğini yapacağım.
Sen hoş görmesen de gönül.
Şeyde diyor ki ve katiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekûnet dinu külluhu lillah. Din tamamen Allah'ın oluncaya kadar savaşın diyor. Tamamen Allah'ın oluncaya kadar fitneyi ortadan kaldırmak için savaşın. Endişe de etmek ilerisinde diyor ki nimel mevla ve nimel nasir. Allah ne güzel dost, ne güzel yardımcı. Allah bir insana yardım etti mi, bir topluma yardım etti mi galip gelecek yoktur. İn yansurkumullahu felâ galibe leküm. Allah size yardım ederse size galip gelecek yoktur. Allah yardımını keserse size kim yardım edecek?
Rabbim inşallah hocam. İnşallah yardımcı olur.
Sonra Allahu Teala ve in yemseske Allahu bi durrin felâ kâşife lehu illâhu ve in yuridke bi hayrin felâ râdde li fadli. Allah size bir zarar murad ederse ona kimse mani olamaz. Hayır murad ederse elinizden onu kimse alamaz. Onun için Rabbim
İnşallah hayırlı hayırlı.
sonumuzu hayretsin. Hayırlara, hayırla neticelendirsin. Savaş kötü olsaydı Resulullah Medine'de on senede Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Hayber'in fethi, ondan sonra Huneyn, Mekke'nin fethi, İstanbul'un fethi de.
İstanbul'un fethi de bir ayrı oldu.
Yani Resulullah on senede on, on. Bu savaşlar on senede oluyor.
Hiç, hiç savaştan kurtulmamışlar.
Yani kılıcını yere koyup da Resulullah oturmamış hiç. Eyyub el Ensari bunlar demişler ki ya artık biz yaşlandık. Ayrı artık bundan sonra şöyle oturalım, meyvelerimizi devşirelim, biraz kendimizi dinleyelim, biraz dinlenelim. İşte o zaman şey ayeti gelmiş. Ve la tulgu bi eydikum ile tehlike. Kendinizi tehlikeye atmayın.
Evet. Şimdi onu başka şeyde kullanıyorlar, kullanılıyor ayet, biliyor musun?
He, he, he.
Ki,
Aslında o ayetin sebebi nüzulü o, o savaş.
onlara da gelebilirdi ama asıl sebep o, doğru.
Asıl sebep budur. Ve enfiku fî sebil ve la tulgu bi eydikum ile tehlike. Ve enfiku fî sebil. Allah yolunda infak edin. Bunun üzerinde de şey var zaten. Biraz önce okuduğum ayette o da ve gatiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekûnet dinu lillah. Öbüründe külluhu lillah. Burada da din Allah'ın oluncaya kadar, öbür tarafta da tamamen Allah'ın oluncaya kadar. Külluhu lillah.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisleri var. Bir de bize müjde olan bir ayet. Yuridullahu yuridullahu yuridune liyutfu nurallahi bi efvahim vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun.
Bir defa
İki tane bu ayet. Yani onlar Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar ağızlarıyla.
biri müşrik, müşrikin biri
Şimdi İslam'ın aleyhinde konuşanlar. Yuridune liyutfu nurallahi bi efvahim. Bi efvahim ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Vallahu mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler hoş görmese de Allah nurunu tamamlayacak. Yani Kur'an-ı Kerim bir gün masanın üzerine konacak, onunla hükmedilecek. Dünyada kafir diye bir şey kalmayacak. İsa Aleyhisselam gelecek Mehdi'den sonra Yahudi, Hristiyan hiçbir şey kalmayacak. Onlar kıyametin kopacağını anladıkları için iman edeceklerinden imanları da geçerli değil. Çünkü aslında İsa Aleyhisselam'ın ineceğine en büyük delil, bugünkü tartışmalara verilecek en büyük cevap le yu'minenne bihi kable mevtihi. İsa Aleyhisselam ölmeden önce iman edecekler. Le yu'minenne. Bir de oradaki lem teyit, tekit lemidir. Le yu'minenne bihi. Kesin iman edecekler. Kable mevtihi. İsa Aleyhisselam ölmeden. İsa Aleyhisselam masanın üzerine Kur'an'ı koyacak. Hüküm onunla. İşte Allah nurunu bir gün tamamlayacak. Yani bugün Hristiyanların sonu geliyor, yaklaşıyor.
Yahudinin de Hristiyanın da ne?
Ya bütün müşriklerin şirkleri verin.
Amin. Sonları geliyor. Yani netice bu ayetlere göre Allah nurunu tamamlayacak.
İnşallah.
İnşallah. Gözümüz görünüyor.
Rabbim gösterse hocam ya.
Görebilir mi?
He ya, ölmeden ya.
Görebilir mi? Bu ayrı da.
Peygamberimiz diyor ki
Ama bu olacak yani.
bir kız çocuğu diyor hadiste yılanla diyor evcil hayvan gibi oynayacak. Yılanın ağzına diyor elini sokacak, çıkaracaklar ama yılan o çocuğu, kız çocuğunu sokmayacak yani. Zehirini zerk etmeyecek. Koyun, kurt koyunu yemeyecek. Yani bugün düşün, Kur'an hakim olduğu zaman vahşi hayvanlar yani birbirlerini yiyecekler. Ne yapacak? Aç duracak değil de. Ama böyle koyunu yani insanların emniyetinde olan bir şeyi evcil hayvanlar gibi davranacaklar. Gelip de bir tavuğu, tilki yemeyecek. Gidecek dağda başta bir şey ne bulursa onu yiyecek.
Veya önüne attığını yiyecek.
He önüne attığını yiyecek. Onun için Allah bizi nefsimize düşürmesin.
Amin.
Amin.
Şeytana uydurmasın. Yanlış yerde Rabbim bulundurmasın.
Amin.
Ben şimdi bazı kardeşler rüya görüyorlar. Emin ol, Osman Efendimizin bu tavrı bura samimi insanlar Mehdi'nin askeri.
Evet, elhamdülillah.
Ha. Niye? Mehdi'ye asker istiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyametin alametlerini anlatınca sahabe-i kiram diyor ki eve varamayacağımızı zannettik diyor.
<laughs>
<laughs>
bin dört yüz sene evvel.
E ya. Şimdi
Aklımıza bile gelmiyor.
hiç. Tabii bir de şu var. Sahabe-i kiram Peygamberimize gelmişler. Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Mete sa'a. Böyle sormuşlar. Kâle mâ e'adette leha. Hazır mısınız demiş Peygamberimiz. Şimdi bize düşen ne zaman kopar? Bizi ilgilendirmez o. Bizi amelimiz, istikametimiz, nerede yerimizi alacağız ona bakacağız. Onun için Allah nefsinde düşürmesin.
Önemli olan tabii.
Amin. Amin.
İyi bugün yıllarca bakın, yıllarca şeriat diye bağıran kabul ediyoruz, doğru söylüyorlardı.
Önemli olan.
Ama şimdi gittiler H D P'yi desteklediler.
Maalesef.
Nasıl bir inatçılık ya?
Nasıl bir kin bu ya?
Nasıl bir kin ya?
Sonra kime kin yapıyor bu ya?
Yani bak, kime karşı yapıyorsun? Ben bu, bu cumada dedim ya, eğer dedim bir meselede vatan meselesi varsa, din meselesi varsa, namus meselesi varsa partisi, martisi, tarikatı, derneği olmaz, vakfı olmaz.
Düşmanla dost oldum, dostla düşman oldum.
Herkes bu dinine, bu memleketine. Rahmetli Hüseyin abinin sohbetlerde söylediği bir şey vardı. Hubbül vatan minel iman derdi.
He, çok söyle.
Bunu çok söylerdi. Yani vatan sevgisi imandandır. Ha bunun hadis olduğunu diyenler de var. Kelamı kibar diyenler de var. Ama söz doğru. Bu bir gerçek. Niye? Vatan olmayınca hadi ibadet et, hadi namaz kıl.
Vatansız insan nereye gidecek hocam?
Hadi Suriyeli ne yaptı?
Ne olacak yani? Dediğin gibi vatan mı kaldı adamlarda?
En kötü vatan
Vatan gitti mi?
Çin.
Sade vatanla bitmez.
Çin gidiyordu bu dağları.
Bak ben Kıbrıs'ta, biz Kıbrıs'a gittiğimizde sivil hiç halk yoktu. Sonra Adana'dan, Madana'dan geldiler biz vardıktan sonra. Biz doksan kişi Ankara'dan gittik. otuz kişi Girne'de kaldı. otuz kişi biz şeye gittik. Lefkoşa'ya, otuz kişi de Mağusa'ya gitti. doksan kişi. Biz o zaman asayişi sağlıyorduk. Sonra sivil halk geldi. Sokaklarda böyle on on iki yaşlarında falan çocuklar, onları giderken hepsini onlara dembeste gezerlerdi ya. Ne bunun hastalığı ne derdik? Bunlara işkence yaptı onlar derler.
Peki oranın yerli halkı nereye gitti hocam?
O zaman sığınma bölgelerine gitmişler. Adana'ya, Madala'ya gitmişler. Sonra savaş bitince geldiler.
Ha. Tamam.
Ama şimdi onlar mesela şurada Rum şeyleri var, ev var, şurada İngiliz var, şurada bizimki var. Beraber yaşamışlar. Beraber içmişler. Onlar da bizim vardığımızda içkisiz sofra olmaz onlarda. İngiliz böyle onları eğitmiş. Beraber beraber yaşamışlar. Yani mahallesi falan yok.
İç içe.
Bize derlerdi ki biz mesela araba nöbet yerlerine dağıtır bizi. Tamam mı? Bize derlerdi siz İngiliz'den kötüsünüz derlerdi. Çocuklar bize öyle bağırırdı. Sevmezlerdi bizi. Yani oranın halkından bize hayır olmaz.
Çünkü
Ama toprak önemli.
işte hubbul vatan işte. O vatan bizim ecdadımız o vatanı kanla kanıyla almış.
He. He he.
Şöyle kendi kendine gelmemiş vatan.
Tabii canım. Bize o vatan lazım. Onun için bugün şurada namazımızı kılıyor, şurada şey yapıyorsak bir emniyet var, bir güzellik var, bir huzur var.
Evet.
Ama Allah vermesin neyin ne olacağı belli olmadı mı? O zaman ne ibadetten zevk alın, ne hayattan zevk alın. Hadi kızını götürdüler, hanımı götürdüler. Ne yapacağım?
Allah muhafaza.
Ne yapalım ya?
Tepene bir bomba düşeceğini bilsen şuraya oturabilir misin?
Tabii canım.
En kötü vatan, en kötü vatan vatansızlıktan iyidir diyor.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Onun için dua edelim. Allah bu hainlere fırsat vermesin.
Amin.
Nereye?
Amin.
Bak.
İçimizdeki firaset beyinsizlere de Allah şuur versin.
Güzel bir akıl.
Değilse bildiği gibi yapsın.
Şimdi Irak'ta Saddam'ı beğenmedi. Irak'ın halkı. Bu bir Amerika geldi bizi kurtaracak dedi.
Ha, evet.
Adamın heykelini yık, yıktılar.
He.
Hiç gözümden gitmez. Evet, halkına zulmetse de vatanını koruyordu bak.
Tabii canım.
Namuslarını koruyordu.
Şerefiyle yaşıyorlardı.
Başarı öyle öyleydi. Ondan sonra Kaddafi de aynı şekildeydi.
Kaddafi.
Dışarıdan hiçbir kimseyi memleketine karıştı. Ne oldu bak? İki ikisi de bak ne oldu? Irak, Irak ne oldu? Irak ne oldu?
Ya.
Geldi Amerika. Lan namus kalmadı be.
Almadı ya.
Şimdi eğer diyorlar da iş işten geçti abi. İş işten geçti.
Ya şimdi ben affedersiniz şeyde <clears throat> neredeydi? Lefkoşe'de değil de e, nöbet tutuyordum ben yol kenarında. Şöyle arkamda çekildiler orada e, böyle karı koca hali yaşıyorlar. Kimse utanmaz ya adamlar ya.
Yok, o edep olmayınca tabii.
İngiliz o hale getirmiş onları. Yani Allah vermesin düşman istilası hiç basit ne değil.
Allah o hale düşmesin. İnsan şerefiyle, izzetiyle yaşar.
Hocam bu daha dün Bosna'da görmedik mi?
He canım.
Bosna'da yani yaptı. İç içe yaşamışlar işte hani senin dediğin gibi.
Aynen ya. Allah bunlara fırsat vermesin.
Amin amin.
Peki Allah <coughs> sonumuzu hayretsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir